Herkese merhaba, ben Selman. Eylül ayı demek, yeni iPhone modelleri demek. Şu anda elimde iPhone on dört var. Kutu açılış videolarını ayrı olarak YouTube kanalımda yayınladım. Onlara göz atabilirsiniz. Shorts halinde izleyebilirsiniz. Şu anda elimde Midnight rengini görüyorsunuz. Gece yarısı. Çok da güzel bir renk olmuş. Bu renk yeni bir renk iPhone on dört modelinde. Ve bu iPhone on dört. Biliyorsunuz iPhone on dört ve on dört Plus şeklinde iki farklı model var. E, uygun fiyatlı denebilecek modeller arasında. İsterseniz e, bu videoda bir ön inceleme yapalım. İlk izlenimlerimi sizinle paylaşayım. Ardından zaten detaylı kullanım videosu, bir gün boyunca iPhone on dörtte geçirme gibi farklı videolarda gelecek. Şimdi hemen çok kısa tasarımdan bahsedeyim. Tasarım aslında şöyle baktığımızda direkt aynı. Ön, ön taraftaki çentiğimiz de aynı cihazda. Burada gördüğünüz gibi çentik aynı şekilde devam ediyor. Tıpkı on üç modellerindeki gibi on dört Pro modellerinde çentik aslında artık Dynamic Island adını aldı. Onu ayrı olarak inceleyeceğiz. Tasarımda farklılıklara gelecek olursak aslında iç kasa yerleşimi değişti ve aynı zamanda çok önemli bir iyileştirme var. Biliyorsunuz bu telefonların arka camını kırdığınızda tek başına arka cam değişmiyordu. Telefonun tamamının değişmesi gerekiyordu. Artık iPhone on dört modelleri tamir edilebilirlik anlamında çok daha iyi hale geldiler ve bu arka camı tek başına değiştirilebiliyor. Bu bence çok önemli bir iyileştirme. Çünkü arka camı kırıldığında gerçekten çok fazla para ödemeniz gerekiyordu. Artık bu maliyetler aşağıya çekildi. Tıpkı ön cam gibi tek başına değiştirilebiliyor. Öte yandan arka tarafta ana kameramız değişti. Burada çok daha gelişmiş bir kameraya sahibiz ve flash da değişti. Flash'ın ortasında bir sensör var. Ee, üst tarafta, normalde ön tarafta aydınlatma sensörü. Dışarıdaki ışığın parlaklığını ölçerek ekran parlaklığını değiştirebiliyordu. Bunun arka tarafa da benzer bir versiyonu eklendi flash'ın içerisine ve böylece örneğin siz pencere kenarındasınız, arka taraftan çok ışık geliyor, ekranı görmekte zorluk çekiyorsunuz. Fakat sizin bulunduğunuz taraf çok karanlık, daha doğrusu çok aydınlık olmadığı için e, iyi şekilde aydınlatmıyordu. Artık bunu burada çözmüşler. Bu da güzel bir iyileştirme olmuş. Tabii bunu böyle anlatmak da olmaz. İnceleme videosunda daha e, tam olarak örneğini vererek size göstermeye çalışacağım. Bununla birlikte kameraların çıkıntısı hafif biraz daha dışarı geldi. Öyle bir farklılık da söz konusu. Kılıf uyumlu mu derseniz on üç modellerinin kılıfları hayır değil. Çünkü bu telefonlar hani görsel olarak çok farklı gözükmese de iç tasarımlar aslında bayağı bir değişti. Şimdi lafı çok fazla uzatmayayım. Hemen gezmeye başlayalım. Şu anda Sirkeci'de tarihi tren garının yanındayız. Ve tarihi yarımada turu yapacağız. Şöyle pratik, hızlı bir yarımada turu olacak. Bu arada videoyu da iPhone on dört Pro Max ile çekiyoruz, aman düşüyordum ha. <laughs> Dolayısıyla on dört Pro Max'in de video kalitesini öğrenmiş olacaksınız. Sinematik mod falan da geldi. Onlarla ilgili de deneyimlerimi paylaşacağım ve burada güzel bir mod var yine video tarafında. Hadi gelin onları da göstereyim. Bir tane fotoğraf çektim. Zaten fotoğrafları ara ara göstereceğim size. Konuyu çok uzatmamak için. Aralarda geçecek bu fotoğraflar. iPhone on dörtte çekiyorum.
Şu anda videoyu iPhone on dördün ön kamerasıyla çekiyorum ve bu telefonla ilgili en sevdiğim detaylardan birisi de yeniliklerden birisi ön kamera artık netleme özelliğine sahip ve şu anda çok daha net şekilde <laughs> beni görüyorsunuz. Şimdi Gülhane'nin alt girişine geldik. Buradan içeriye girelim ve Gülhane Parkı'nda da biraz fotoğraf çekeyim, bir şeyler anlatayım size. iPhone on dörtte en dikkat çeken yeniliklerden birisi az önce de bahsettiğim gibi kameralar ve ana kamerada bir nokta beş diyafram değeri var. bir nokta beş, dolayısıyla yüzde kırk dokuz civarında daha fazla ışık toplama kabiliyetine sahip. Böylece de aslında örneğin siz gece modunda bir fotoğraf çekerken daha kısa sürede, yaklaşık yarısı kadar sürede benzer fotoğrafları yakalayabiliyorsunuz. Normalde mesela iki saniyelik bir pozlamayla fotoğraf çekiyorsa bu bir saniyeye düşüyor demek. Bu da aslında daha hızlı şekilde fotoğraflar çekebileceğiniz anlamına geliyor. Kaldı ki gece moduna daha az giriş yapacak. Normal modda da ihtiyacınızı karşılayabilecek. Bu da bence önemli bir iyileştirme olmuş. Ve hemen bir diğer özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Sarsıntı engelleme. Burada da aslında iPhone on dört Pro modellerinde de olan hareket modu, Action Mode bu telefonda da bulunuyor. Hemen nasıl çalıştığını iPhone on üçte kıyaslayarak size göstereyim. Tabii özetlemek gerekirse sistem şöyle çalışıyor. Normalde ilk aldığınızda şu an mesela bir x'teyim. Video. Şuradan hareket moduna basıyorum. Yanlış şeye bastım. Hareket modunu aldığımda sıfır beşe düşürüyor. Ve sıfır beşin içerisinden görüntüyü croplayarak çok daha iyi bir deneyim sunuyor. Hemen şimdi kıyaslayalım. Şimdi ben şöyle bir mekanizma yaptım. İki telefonu da yan yana koyacağız ve aynı sarsıntıya maruz kalacaklar. Video modunu alıyorum her ikisinde. Bakın on dörtte Action Mode geldi. Buna basıyorum. Tabii şu anda düşük ışık olduğu için yani burada çok e, iyi bir görüntü elde edemeyeceğiz. Bakın şu anda sallıyorum. Durduralım ve görüntülere bakalım. İşte aradaki fark <laughs> böyle. Bu tamamen sabit kalıyor. Ve bunu elbette özellikle örneğin koşturan birisini çekiyorsunuz, bir evcil hayvanınızı çekiyorsunuz vesaire, o tarz anlarda çok daha iyi bir şekilde hissedebileceksiniz. Güzel bir yenilik olmuş gerçekten. Ya aslında GoPro'larda karşımıza çıkıyordu bu tarz aksiyon kameralarında. Telefonda gelmesi çok güzel olmuş. Ben çünkü iPhone'un ultra geniş açılı kamerasını çok seviyorum. E, favori kameralarımdan bir tanesi. O yüzden ben gerçekten sevdim bu yeniliği. iPhone on dörtlerle birlikte gelen en önemli yeniliklerden birisi de kaza algılama özelliği. Bu bence gerçekten çok önemli. Özellikle Apple Watch tarafında düşme algılama gibi hayat kurtaran özellikler var. Bunları kullanıp hayatları gerçekten kurtulan insan örneklerinde Pek çok kez gördük. <laughs> Dolayısıyla bence bu çok önemli bir e, yenilik olmuş. Nasıl çalışıyor? Telefonun içerisinde bir sürü sensör var. Jiroskop, barometre, mikrofonlar ve aynı zamanda ivme ölçer. Ve buradaki ivme ölçeri de bu tarz bir e, G kuvvetini ölçebilecek, kaza anında oluşabilen yaklaşık yüz G, iki yüz G'ye varan e, ivmeleri de ölçebilecek özel bir ivme ölçer gelmiş. Bununla birlikte basınç ölçüyor barometresiyle. Kaza anında hava yastıkları patladı, iç ortamda otomobilin içerisindeki e, basınç değiştiğinde bunları algılayıp birden fazla şeyi onaylıyor ve ardından kaza yaptığınızı anlıyor. Çok net şekilde, normalde öyle kaza yapmadığınızda kaza yapıyorsun gibi bir şey çıkmıyor çünkü çok kararlı çalışıyor Apple'ın bu tarz yenilikleri. Dolayısıyla sizi hemen on saniye bekliyor sanıyorum. on saniyenin sonunda ötmeye başlıyor, ikaz ediyor. Eğer yanıt vermezseniz acil ekipleri arıyor. Burada en önemli yenilik, yani belki de en önemli detay, Türkiye'de Türkçe şekilde yüz on ikiye bağlanıyor ve oradan sizin için yardım istiyor, konumunuzu atıyor. Sesli olarak tekrar tekrar e, sağlık ekiplerinin sizinle iletişim kurabilmesi için sesli mesaj gönderiyor. Bu bence çok güzel olmuş gerçekten. E, bir tane daha özellik var. Bunu merak edebilirsiniz. Uydu bağlantısı. Uydu bağlantısı ise şu anda Amerika ve Kanada'da çalışıyor. Diğer ülkelerde desteklenmiyor. Bu da aslında Apple'ın kendi oluşturduğu profesyonel bir sağlık ekiplerinin de yer aldığı e, acil e, arama hattından direkt uyduyla bağlanıyorsunuz bu hatta, ardından sağlık ekiplerine yönlendiriliyorsunuz. Yani yine acil durumlarda kaldığınızda hayatınızı kurtaracak bir özellik. Tabii bunu merak edebilirsiniz. Ben şu an Türkiye'de yaşıyorum, Amerika'ya taşındım. Orada böyle bir şey başıma gelirse kullanabilir miyim? Evet, kullanabiliyorsunuz. iki yıl boyunca da ücretsiz bu hizmet. Telefonda aynı zamanda Photonic Engine isimli bir yeni bir yapay zekalı algoritma var. Ve bu sayede aslında eskisine kıyasla çok daha iyi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Ve bunu donanım zaten iyi yenilendi ama yazılımla birlikte çok çok daha iyi yere gelmesini sağlayan işte Photonic Engine. iPhone on dört ile birlikte gelen en önemli yeniliklerden birisi de sinematik mod artık dört K. Hemen şöyle göstereyim. dört K otuz kareye kadar çalışabiliyor ve yirmi dört kare özelliği de geldi. Yani tam anlamıyla aslında sinematik bir <laughs> çekim yapabileceğiniz hale dönüştü. dört K olması da çok iyi oldu gerçekten. Şimdi iPhone on dörtte hem bu kediyi sinematik modda çektim hem de benim görüntülerim de arada iPhone on dört Pro Max'ten sinematik olarak görüyorsunuz dört K. Oradan kıyaslayabilirsiniz.
Şu anda yağmur bayağı bir arttı, o yüzden ağacın gölgesindeyiz. Umuyorum hızlı şekilde geçer, yoksa bir tane daha video çekmemiz lazım bizim. Yağmur halen daha şiddetli şekilde devam ediyor. O yüzden burada ağacın gölgesinde ıslanmadan bitirmek istiyorum videoyu. Son olarak iPhone on dördün işlemcisinden bahsetmek istiyorum. İçerisinde A on beş Bionic var. Fakat bu on beş, bu A on beş bir önceki iPhone on üçteki A on beş Bionic değil. Burada beş çekirdekli grafik birimine sahip. Yani aslında on üç Pro modellerinde yer alan işlemci bulunuyor. Dolayısıyla performans anlamında on üçlere kıyasla daha iyi bir performans sunuyor. Ve bunun getirisi de aslında hem sinematik modda dört K çözünürlüğüne çıkabilme fonksiyonu oldu. Hem daha hızlı ısınıyor ve aynı zamanda Action Mode gibi fonksiyonlar da eklenebildi. Yani aslında daha iyi bir grafik birimi olduğu için bu tarz grafik performans gerektiren özellikler de eklenebildi iPhone on dört modellerine. Bununla birlikte pil konusunda nasıl bir deneyim sunuyor diye merak ederseniz aslında on üçlerle benzer bir deneyim sunduğunu belirtebilirim. Normal bir kullanıcı için çok farklı bir durum söz konusu olmayacaktır. Bu videoda size iPhone on dörtte gelen yenilikler, özellikler ve biraz da kendi deneyimlerimden bahsetmeye çalıştım. Biraz da tarihi yarımadayı gezmeye çalıştık ama çok işte çalıştık <laughs> çünkü bayağı bir yağmur yağmaya başladı şansımıza. Umarım video yararlı olmuştur. Merak etmeyin, bu bir ön inceleme videosu. Dolayısıyla inceleme videosunda daha detaylı şekilde özelliklerinden ve deneyimlerimden bahsedeceğim. O yüzden e, abone ol, değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz bana. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.